Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyenlerim, <clears throat> bugün sizlerle bizleri bir nevi imtihan eden ve kendi sorumluluğumuz dahilinde olan e, durumu paylaşmaya ve değerlendirmeye çalışacağım. Bizim doğal afet veya felaket dediğimiz durumlar. Bugünlerin herkesin dikkatini çektiği ve yoğunlaştığı konulardan bir tanesi de çıkan yangınlar. Tabii yangınlar insanoğlunun var olduğu sürenin içinde hep süre gelmiş bir durumdur. Bunlara biz doğal afet diyoruz veya tabiatın bize efendim yaşattıkları olarak göz gözüyle bakıyoruz. Ancak bunların bazıları sel gibi felaketler, fırtınalar, kasırgalar gibi durumlar bizim yapabileceğimiz bir durum değil. Tedbir alabileceğimiz sadece insan beşeri gücü noktasında. Ama bunların bir tanesi bir nevi bizim dikkatsizliğimizden kaynaklanan ve bizi felakete götüren bir durum oluşturabiliyor. Bu da yangındır. Yani ateştir. Onun için de Peygamberimiz bize şu tavsiyeyi yapmaktadır. Ateş size düşmandır. Uyuyacağınız zaman onu söndürünüz buyurdular. Buhari'de, Müslim'de ve diğer hadis kitaplarında bu hadis mevcuttur. Bu bize şunu gösterir. Yani ateş bize düşman değildir aslında. Yani esasen Allah'ın ya verdiği bir nimet olarak. Ama bunun dikkatsizliği ve bunun içeriğine tedbirsizce davranışlarımız bunun bize bir felakete dönüşmesine sebep olan bir durum oluyor. Evimizi kül edebilir, bizi, bizi yok edebilir. Ve bugünlerin televizyon haberlerinden sağdan soldan hangi ortamdan olursa olsun izlediğimiz haber kaynaklarında da işte efendim şu kadar arazi ve şu kadar canlı telef oldu, helak oldu, yok oldu, yandı, kül oldu. İşte bu bir nevi bu felaketin baş gösterdiği bir durum bizi de ayırmıyor. Evimizi ayırmıyor. Evimizden kaçamazsak bizi de yok ediyor. İşte bu bir düşman. Ama bunun bizim açımızdan alınabilecek tedbiri de var. İşte Peygamberimiz bize onu söylüyor. Onun için de değişik hadis kaynağı hadislerinde, sözlerinde ateşi kendi başına kontrolsüz bırakmayın. Geceleyin olsun, evinizden çıkarken olsun ateşi kendi haline bırakıp evinizden uzaklaşmayın. Bir kıvılcım bir felakete döndürür. Malınızı, mülkünüzü yok eder. Bu evimiz için böyledir. Gin, nitekim de kış mevsiminde birçok noktada evde çıkan yangınlar bazen ölümle sonuçlanan felaket boyutuna gelen bu yangınların sebebine inildiğinde ki devlet yetkilileri ve ilgili birimler bunun sebeplerini ve sonuçlarını araştırmaya kalktığında ve neticelendirdiklerinde şunu söylüyorlar. Aman efendim, bir dikkatsizlik felaketle sonuçlandı. Habere yansıyan bir cümle olabiliyor. Nedir bu bir dikkatsizlik? Ateşte, petrogazda çanağı tencere işte efendim bırakarak dışarıya gitmek, başka yere gitmek, sonra da orada kontrolsüz bir noktaya dönmesi. Bazen sobadan sıçrayan bir kıvılcımın ister odun sobası, ister kömür sobası, ister ne olursa olsun. Nereye dönüyor? Hanenin yok olmasına doğru gidiyor. İşte bu seni beni ayırmıyor. Benim evimdir, benim evimde olmaz diye olmuyor. Ve bu nerede oluyor? Bu zamanımızın modern insanları, kültürlü insanları dediğimiz insanların ne kadar da medeniyetsiz, terbiyesiz, edepsiz oluşunun ve bana ne umursamazlık dünyası içinde kendi hayatının özgürlüğü diye bir algıyla, bir anlayışla hayatını yaşaması. Gittiği piknik alanında o tabi o ortamın yaşayan doğal yaşam canlı varlıkların batırmadığı, pislemediği, çer çöp haline getirmediği bir ortamı bir piknik günü ile, bir hafta sonu ziyaretiyle nedenli bir terbiyesizce, edepsizce bir ortama dönüştürebiliyoruz. Kendi çöpünü kendin götür, getirdiğin gibi. Başkasınınki topla demiyor kimse. Kendikini götür, kendi getirdiğin gibi senin ortamın temiz olacak. Biz bunu kendi inanç dünyamızda şöyle görüyoruz Peygamberimizin tavsiyelerinde. Herkes kendi evinin önünü temizlediğinde sokak temiz olur. Sokaklar temiz olunca mahalle temiz olur. Mahalle temiz olunca şehir temiz olur. Bu bir inceliktir. Bu bir nezakettir. Bu bir letafettir. Ama en önemlisi bu bir zarafettir. Burada bir rikkat var. Zariflik var. Allah'ın bize Peygamberimiz vasıtasıyla yaptığı tavsiyelerinde bir ince nakış var. Ve bu nakış ruhumuza işlenmiyorsa geri kalan sadece Müslüman olmayanların da bugünün teknolojisinde teknolojik araçların dahi sesleri, kayıtları ve yazılı dokümanları sesli okunur hale döndürme e, Teknolojisine sahip, yeteneğine sahip. Şimdi bu cihazlar bunu ezber olarak böyle söylüyorlar diye bunlar insan mı oldular? İnsan değerine haiz varlıklar mı oldular? Hayır efendim. İşte okuduğunu ve inandığını ruhuna nakşetmeyen, kendi dininin kaynağını anlamak istemeyip sadece ezberden mangalda kül bırakmayan bir tarzda aktaran veya söyleyenin Müslüman olma şartı yok. Bunu Müslüman olmayan da öğrenecek, bilecek ki İslam zaten herkes için bilinen ve öğrenilen bir din. Ama Müslüman ve müminler için ruhunda kabul edilen ve benliğine nakşedilen bir süs olarak yansıma, yansıyan bir bölümdür. Bu o yok olduktan sonra geriye hayvanlar seviyesindeki bir edebi dahi yakalayamayan bir insan. Hayvanlar kendi ortamını, yaşam alanlarını ve tabiatı asla kirletmiyorlar ve pisletmiyorlar. Ama ne yazık ki insan bunu yapabiliyor. Niye yapabiliyor? Çünkü edep yok. Çünkü ruh yok. Çünkü vicdanında inandığı değerlerin nakşı, nakşedilmemişlik bir durumu var. Ne garip ama böyle. Yani Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de inanmayanlar, değerleri kabul etmeyenler içinse ulaike kel en'am belhum edallu sebila. Onlar hayvanlar gibidirler. Hayır. Belhum edallu sebila. Aslında onlar daha alt seviyelerde bir anlayışa sahipler. Daha alt seviyelerde bir durumu yaşarlar. İşte bu felaket. Bu felaketin içinde umursama, umursamaz bir tavırla, dikkatsizlikle, bana ne efendim diye sigara içen veya mangal yapanın kömüründeki ateşi gerektiği şekliyle yüzde yüz söndürmeden etrafa saçan birinin sebep olduğu bir yangın felakete gidiyor. Nereye gidiyor? Bizim bir ister kendi malımız mülkümüz olsun, ister başkasınınki olsun, hiç fark etmiyor, bir felakete gidiyor. İşte Allahü Teala da tedbirsizliklerin sonucunda bazıları tedbirsizlik, bazıları da önüne geçemeyeceğimiz ama yine de tedbirini almamız gereken bir durum var. Bu durum nedir? Bu durum illa Kur'an-ı Kerim'de sen işte efendim evini filan yere yapacaksın, yapmayacaksın diye bir şey söylemeyecek bize. Günlük bir hikaye kitabı değil, masal kitabı hiç değil. Genelini söylüyor. Ondan sonra ne diyor? Fes'elü ehle zikr. Siz zikir sahibine, ilim sahibine, bilgi sahibine, yani bilim insanlarına soracaksınız. Bilim insanları ne diyor?
Sel yataklarına, dere yataklarına bina yapmayın diyor. Neden? Çünkü fiziki olarak denenmiş bir durum ortaya çıkıyor. Bir yıl sel olmaz, iki yıl sel olmaz, otuz yıl sel olmaz ama kırk yıl sonra sel olduğunda o ev gider. O arazi mahvolur. Veya orada mahsulat varsa mahsulat telef olur. Neden? Çünkü bilim oraya yapılmamasını söylüyor. İşte Allahü Teala da sizi Bakara suresinin efendim yüz elli beşinci ayeti de Nestağfirullah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel envali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Sizi şöyle bir imtihana tabi tutacağız. Biraz korkuyla. Neyin korkusu? Hangi sebebinle zuhur etmiş olursa olsun bir korkuyla. Vel cu'i, açlıkla. Ve naksin minel enval, mallarınızdan eksiltmeyle. Bu efendim felaketle de olur, barsara dediğimiz tarzla da olur, ne ile olursa olsun. Vel enfusi, ve nefislerinizle. Canınıza, vicdanınızda bir ızdırabı, bir acıyı, bir eksikliği yaşatmakla ve semerat ve mahsulatınızla, ürünlerinizle ve beşşiris sabirin. Ancak sabredenleri müjdele. İşte bunlarla karşılaştığımızda sabredenler kimler ve isyan edenler kimler? Bu bir sınamadır. Evet. Bizim hiçbir sebep olarak sonuca etki etmediğimiz bir durumla da karşılaşabiliriz. Evet, karşılaşabiliriz. Bu bir sınamadır, bu bir imtihandır. Ama bizim dikkatsizliğimizin sonucu sebep olunan felaketlerle karşılaştığımızda da işte o zaman da yine bana bunlar layık mıydı diye serzenişte bulunanlar, isyan edenler, edenler. İşte ben beş vakit namaz kılayım da bizim başımıza, benim başıma felaket mi gelmeliydi gibi söylenen sözler. Bunun anlamı nedir? Demek ki sen Allah'a haşa, sümme haşa diyorsun ki ben senin istediğin ibadetini yapıyorum, sen bana bunu yapamazsın. Peki senin kölen mi ya bu? Haşa. İşte bu düşünceye gelen bir Müslümanlık veya bir müminlik anlayışı olamaz. Allah'a hesap sorulamaz. Ve bunu bilmek durumundayız. Ama ne yazık ki bilinçsizliğin, şuurun, şuursuzluğun ve düşüncesizliğin ve sorumsuzluğun sonucu bunu söyleyebiliyoruz. İşte bunlara sebep olmamak için hadis bize şunu söylüyor. Efendim, felaketlere karşı felaketin yoluna taşlar döşenmeden önce tedbir alın.
Yani felaketin gelebileceğini düşünerek tedbir alın. Yoluna koyduktan sonra, karşına çıktıktan sonra tedbir almak elbette kaçacaksın. Hangi koşullar ve şartlar elverişliyseydi neyi gerektiriyorsa yine onu yapacaksın. Ama bu bize öncesini hatırlatıyor. İşte bu öncesini hatırlatma bizim için sadece ve sadece efendim kendi canımızı değil, Allah'ın bizi sorumlu tuttuğu, her kim ki diyor Peygamberimiz, yani tabiata zarar verme noktasında doğal afetlerin sonucundaki helak olan, felakete uğrayan şeylerin karşılığında bize neyi söylüyor? Her kim, ki bunu müteaddit defalar duyduğumuz var, her kim kıyamete kadar, kıyamete mahşer gününde dahi elinde bir yeşil fidanı varsa da, mahşere doğru yolculuğa gidiyorsa da onu ne yapsın? Elinden atmasın, toprağa gömsün. Mahşere doğru giderken bunu toprağa gömmeyi tavsiye etmek nedir? Bir inceliktir, bir zerafettir, bir rikkattir. Bu bize, siz bunun önemini öyle idrak edin ki hayatınızda, dünya hayatınızda bunu çoğaltabildiğiniz kadar çoğaltın. Yani felaketi değil, ihya etmeyi. Neden? Çünkü yeryüzündeki varlıklar Allah'ın halifesi ve sorumlu varlığı olarak akılla düşünen, fikriyle, düşüncesiyle karar verebilen bir varlık olarak öte diğer canlılara siz sebepleri, merhamet ve şefkat sebeplerini çoğaltın ve yaşatın. Bunları bu şekilde yapın ki Allah'ın rahmeti de sizin üzerinize bol bol olsun ve eksilmesin. Allah bize bütün canlılara şefkatli davranmayı, onlar için her türlü hayat koşullarında gereksiz ve zararı dokunmayan onların doğal ortamlarında onlara asla zarar vermemeyi de bize emrediyor. İşte bu emrin gereği İslam dünyasının efendim daha peygamberimizden başlayan, peygamberimizle beraber devam eden ve ondan sonra da devam eden durumlarında özellikle Hazreti Ebubekir'in peygamberimizden sonra ilk halife olan Hazreti Ebubekir'in ordusunu gönderirken yaptığı tavsiyelerden ağaçları gereksiz yere kesmeyeceksiniz. Ekili alanlardan yürümeyeceksiniz. Gittiğiniz beldelerdeki savaşa katılmayan, suça bulaşmayan insanların yaşam alanlarına tecavüz etmeyeceksiniz. Mahsulatına zarar vermeyeceksiniz. Bu tavsiyeler ne için yapılıyor? Savaş ortamında bu inceliği, zarafeti ve nezaketi düşünen bir dinin temelini en iyi yaşamış ve en iyi bilen bir sahabi, sahabi bunu böyle tavsiye ediyor. Ve onun için de İslam dünyasının içinde Müslümanlar kendi içlerinde şu duyguyla yaşarlar ve hareket ederler. Doğaya, yani tabiata zarar vermek demek, kendine zarar vermek, Allah'ın ve diğer canlılarına zarar vermek, onlara felaketi, kendi yaşam alanlarındaki felaketi yaşatmak da bir nevi bir cinayettir. Elbette ki kısası gerektiren bir cinayet bu anlamda değildir ama Allahü Teala bu konudaki kararı insanların ve hayvanların hayatlarına mal olacak felaketlere sebep olanların kararlarını da İslam devlet idarecilerine bırakmıştır. Günün koşulları ve ihtiyaçlar neyi gerektiriyorsa o İslam devletinin idarecileri ona göre buna karar verebilirler. İşte bu karar nereye kadar gidebilirse, günün koşullarındaki cezai müeyyide hangisini gerektiriyorsa onu yapacaklardır. Neden? Çünkü insan felakete değil, ihya etmeye memurdur. Mamur, imar etmeye mükelleftir. Bu imarın içinde diğer canlıların hakkı, hukuku, hayat ve yaşam standartları da buna dahildir. Bir dikkatsizlik bir felaketle sonuçlanabiliyorsaydı o zaman dikkatimizi bir değil bin yapmamız lazım. Gözümüzü dört değil kırk açmamız lazım. Düşüncemizi düşüncesizlikten bir düşünceye değil yüz bin düşünceye sevk edecek bir e, hayat tarzını kendimize ilke edinmemiz ümidiyle. Olabilecek her türlü felaketlerden Allah bizleri muhafaza buyurmasını ve bütün insanların ve canlıların her türlü felaket boyutundan muhafazasını ondan dilerken idrak ve dirayetimizle, aklımızla, irademizle de sebepleri sonuna kadar kullanmamız ümidiyle. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla efendim.